Düşen uçağımızla ilgili kara kutu Ankara'ya getirildi ve bununla ilgili araştırma yapılıyor. Yani resmi makamlar açıklamadan herhangi bir şekilde biz de bir şey diyemeyiz. Bir şey söylemek doğru olmaz. Ama e, uluslararası haberleri takip ettiğimiz zaman özellikle arkadaşlar Ukrayna-Rusya savaşının bu kış en zor kışı olacağı söyleniyor. Yani bütün Batı medyasında da Rus medyasında da Ukrayna'da da bu şekilde konuşuluyor. İşte geçtiğimiz gün e, Sırbistan açıklama yapıyor. Diyor ki üçüncü Dünya Savaşı yaklaşıyor. Avrupa istese de istemese de işte Rusya'yla bir savaşa girecek ve biz de e, belki de istemeyerek de olsa bu savaşta taraf olacağız diyor. Yani şimdi bu bizim e, uçağımız düştü. yirmi tane şehidimiz var. Öncelikle şehitlerimizin ailelerine başsağlığı diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ama Türkiye'yi birileri Rusya ile karşı karşıya getirmeye çalışıyor olabilir yine. Çünkü neden? Sosyal medyada şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bir sürü Amerikan e, menşeli troll hesap var. Yani bunlar bu saldırıyı Rusya yaptı, şöyle oldu, böyle oldu diye açıklamalar yaparak e, birilerinin işte ekmeğine yağ sürercesine davranıyor. Ama öbür tarafta Türkiye ile Rusya'yı karşı karşıya getirmeye çalışanların e, esas hedefi, yani şu Türkiye'nin tarafsız kalıp da izlediği dış politikada <clears throat> Rusya ile tamamen bağlarını kopartması. Daha sonrasında Türkiye Rusya ile bağları kopardıktan sonra mecburen işte Avrupa ve Amerika ile ortak hareket etmek zorunda kalacak. Ama şu anda erkenden bir şey söylemek bu konuyla ilgili doğru olmaz. O yüzden açıklamaları takip etmemiz lazım. Bir diğer bana göre bu haftanın en önemli haberi de Rusya'nın e, duyurduğu robot. Yani insansı bir robotu Rusya duyurdu ki daha sonrasında on beşinci saniyeden sonra da robot bir anda yere devrildi, düştü. Daha sonra onu gizlemeye çalıştılar falan filan. Yani dünya artık bir şekilde e, robotların savaştığı bir çağa doğru gidiyor. Yani insansız deniz araçları, kara araçları, işte e, SİHA'lar, İHA'lardan ziyade artık insana benzer robotlarla da dünya o tarafa doğru gidiyor. Yani bir robotik kuvvetler e, bütün dünya ülkelerinde özellikle işte Amerika'sı, Rusya'sı, Çin'i artık oluşturulacak gibi duruyor. Yani buna dair de bizim de artık çalışmalarımızı hızlandırmamız lazım. İşte geçtiğimiz hafta e, Yunan Başbakan, e, çok özür diliyorum, Yunan Savunma Bakanı açıklama yaptı. Türkiye'nin bir milyona e, yakın drone'u var dedi. Yani Türkiye ile mücadele etmemiz, e, rekabet etmemiz söz konusu değil dedi. Aynı şekilde bizim SİHA'larda olduğu gibi insansız deniz araçları ve kara araçlarında da ve hatta insan benzeri robotlarda da bu sayıları yakalamamız lazım ve ayrı bir kuvvet oluşturmamız lazım ki ilerleyebilelim. Yani bunların hepsi savaş esnasında da savaş olmadan önce de caydırıcı unsurdur. Zaten savaşa seni sokmayan şeyler, seni savaştan koruyan şeyler senin ülkenin caydırıcı gücüdür. Yani bu sebepten dolayı bu konuya da e, gereken önemi ilerleyen yıllarda vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Onun